Aa, sesler geliyor, gel gel. Aa burada. Bak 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 bak. Bak. Ah.
Ha, canlanmış.
Oha, Talking Tom. Arkadaşlar görüyor musunuz? Oha. Şöyle arkadaşlar çıkıyorum. Hadi. Aa, aa. Evet. Talking Tom'u mezardan çıkardım. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar My Talking Tom'un mezarını açacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Tom'u mezara gömmüştük ve o mezarı bugün açacağız. Video başlamadan aşağı taraftan video beğenmeyi ve kanalıma mutlaka aşağıdan abone olmayı unutmayın. Yorumlar herkes Tom yazsın ve beşten geri doğru sayacağım. Herkes aşağı taraftan videoyu beğensin. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hemen aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. O zaman videoya. Evet arkadaşlar, My Talking Tom oyununa görmüş olduğunuz gibi girdim. Şimdi ilk başta Tom oyununu oynayacağız. Ondan sonra da Tom'un gidip mezarını açacağız arkadaşlar. Evet, şu an gördüğünüz gibi Tom orada tuvaletini yapıyor arkadaşlar. Bakın Tom, sen yine gizli gizli tuvalet falan yapıyorsun ha. Evet arkadaşlar, Tom burada. Ya Tom, sen niye mutsuzsun? Arkadaşlar Tom'u şöyle bir yıkıyorum hemen. Hemen şöyle bir Tom'u bir yıkayalım arkadaşlar. Tom'u şöyle hemen bir yıkıyorum. Hop tamam, Tom'u yıkalı, yıkadım. Sonra Tom'un üstüne şöyle su tutuyorum. Tom diyor ki benim karnım aç Onur, bana yemek ver diyor. Arkadaşlar gidiyorum Tom'a bir güzel yemek vereceğim. Şimdi Tom'a ne yemek verelim biliyor musunuz?
Arkadaşlar gidiyorum Tom'a bir
Tom'a bir tane soğan verelim. Bir tane daha soğan verelim. Ha bak diyor ki ben diyor bundan istiyorum diyor. Ama o yok ki. Hadi sen bir güzel bir pizza ye. Pizza pizza. Evet arkadaşlar, pizza yedirdim. Bir de döner yedirdim arkadaşlar. Bir de portakal yedirdim arkadaşlar. Bir de soğan yedirdim. Tamam artık Tom sen bir şey yeme. Senin karnın doydu artık. Sen bir şey yeme. Evet arkadaşlar, buradan çıkıyorum. Tom'a birkaç tane soru sorayım. Tom benim sesimi duyuyor mu acaba? Tom sesimi duyuyor musun? My Talking Tom, beni tanıdın mı?
Talking Tom, beni tanıdın mı?
Talking Tom, ben kimim?
Talking Tom, ben kimim?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir soruma cevap vermiyor. O yüzden aa biraz uykusu gelmiş zaten. Bakın şunu kapattığım zaman hemen uyuyor arkadaşlar. Bakın hemen hop yattı Tom arkadaşlar, şu anda uyuyor. Bakın hemen uyudu. Kalk Tom, kalk. Arkadaşlar Tom'u böyle kaldırabiliyoruz. Evet gelin o zaman biraz Tom'la ne yapalım? Oyun oynayalım arkadaşlar. Şöyle geliyorum, burada bir sürü oyunumuz var. Evet, hangi oyunu oynayalım arkadaşlar biliyor musunuz? Bence Tom uzay piyanosunu oynayalım. Hadi uzay piyanosunu oynayalım arkadaşlar. Evet, şimdi uzay piyanosunu şöyle oynayacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Ben bu arada uzay piyanosunda evet çok iyiyim diyecektim. Çok kötüymüşüm arkadaşlar. Evet şöyle uzay piyanosunda şöyle hoppa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bayağı bir iyi gidiyorum ha. Şu an çok iyi gidiyorum. Arkadaşlar şu an şu an kesinlikle çok iyi gidiyorum. Oo, rekor kıracağım herhalde. Şu an Şu an bayağı iyiyim arkadaşlar. Hop evet yandım. Bayağı iyiyim dedikten beş dakika sonra yanıyorum arkadaşlar. Evet en yüksek puan yüz kırk yedi yapmışım. Neyse bu oyundan çıkalım. Farklı bir oyunlar oynayalım. Uçan Tom oyununu oynayalım arkadaşlar. Evet bakalım şu boruların aralarından geçebilecek miyiz? Geçecektik. Niye geçemedik biz? Şu boruların arasından geçecektik ya. O bir. Hadi iki. Hayır hayır, oraya yine tıkladım ben. Hadi bir. Hadi şöyle bir, iki. Hop üç. Hop ah be, ah be, kafamı niye oraya çarptım, ah be. Hadi bir, iki, üç. Hadi bir.
Arkadaşlar ben tam yapacakken yeniliyorum ya. Bu oyun beni çok sinir ediyor. Çıkacağım ben bu oyundan. Yoksa ben kanser olacağım bu oyunda. Evet, Tom yollarda oyun oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunda çok farklı bir şey keşfettim biliyor musunuz? Bakın Tom'un Tom arabada şu anda. Tom'un yanında kim var? Ona bakın. Angela var. Evet, Tom'un yanında Angela var arkadaşlar. Niye Angela var? Çünkü biliyorsunuz ki Tom ve Angela sevgililer. Evet arkadaşlar, bunlar ikisi sevgili. O yüzden arabada da gördüğünüz gibi beraberler. Şimdi buradan şu kırmızıyı alıyorum. Kırmızı bizim hızımızı daha çok yükseltiyor böyle. Evet, şöyle şunların hepsini topluyorum. Hop, tamam. Şunları şöyle topladım topladım topladım. Şöyle biraz daha topluyorum. Hop, şöyle biraz yana kayalım. Topla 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 topla. Şöyle biraz daha toplayalım. Hoppa. Arkadaşlar şu an oyunda gayet iyi git. Ya kameraya bakıp oyun oynarsam ben yeniliyorum arkadaşlar ya. Kameraya baktım oyunda yenildim ya. Neyse çıkıyorum oyundan. Farklı bir oyun oynayalım. Burada hangi oyun varmış bakalım bakalım. Şöyle bakalım. Baz bir sürü oyun var arkadaşlar ya. Ben bu kadar oyunun olduğunu bilmiyordum. Yukarı hop hop oyunu var arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Böyle Tom'u çekiyorsunuz. Yukarı doğru fırlatıyorsunuz. Şöyle altına aldım. Şunu da alabilir miyim? Şunu da şöyle aldım. Hadi bakayım bir daha şöyle yukarı çıkalım. Bir daha yukarı çıkıyoruz. Bir daha yukarı. Aha, kafamızı oraya vurduk bir anda arkadaşlar. Hayır. Olamaz. Zıpla çabuk. Çabuk zıpla. Şuraya zıpla. Şuraya zıpla. Şuraya zıpla. Şuraya zıplarsam ne olur acaba? Hayır. Aşağı düştüm arkadaşlar. Evet, orada çok beklediğimiz için ne yazık ki aşağı düştük. Çok beklemeyin o yüzden. Tom kahraman var. Tom. Evet arkadaşlar, bu ne oynuyormuş acaba ya? Aa, burada sanırım. Aa, şuradaki gördüğünüz gibi bu arkadaşlar kutuları açacağız. Evet, bu hazine kutularını açacağız. Çok saçma bir oyun. Ben bu oyunu sevmedim arkadaşlar. O yüzden çıkıyorum. Şimdi Tom'a birkaç tane benim sorum var. Evet. Aa, level atladık. Evet, Tom'da level atladık. Çakın arkadaşlar, Tom'da level atladık. Kaçıncı levele gelmişiz? yirmi ikinci levele kadar gelmişiz. Tom evet büyüdü ya. Tom bayağı bir büyüdü. Talking Tom, sesimi duyuyor musun? Talking Tom, sesimi duyuyor musun? Talking Tom, sesimi duyuyor musun?
Evet Onur.
Arkadaşlar niye benimle konuşuyorsun diyor. Lan Tom, sen ne kadar kötü biri olmuşsun. My Talking Tom, senin bebeğini mezara gömdüm. Hatırlıyor musun?
Evet Onur, hatırlıyorum. Sana gömme demiştim ama gittin benim bebeğimi mezara gömdün.
Evet, mezara gömdüm. Evet arkadaşlar, Tom bebeğini hatırlıyorsunuz ki beraber sizle beraber mezara gömmüştüm.
Mezara gömdün. Evet arkadaşlar, Tom bebeği.
My Talking, My Talking Tom, senin bebeğini, My Talking Tom, Tom bebeğinin mezarını şimdi açacağım.
My Talking. Onur, sakın o mezarı açma. O mezarı açarsan Tom bebeği canlanır ve seni öldürür.
Arkadaşlar Tom bebeği canlanır ve bizi öldürürmüş o mezarı açarsak. Ya ne yapsak, mezarı açmasak mı ki?
Arkadaşlar Tom bebeği canlanır ve bizi öldürürmüş o mezarı açarsan.
Ama yok arkadaşlar, kafama koydum ben. O mezarı açacağım ben arkadaşlar. Umurumda değil. Tom, ben My Talking Tom bebeğinin mezarını şimdi...
Tom!
Evet, Tom bayıldı arkadaşlar. Tom gördüğünüz gibi en sonunda bayıldı zaten. Evet, şöyle Tom'a birkaç tane daha vuruyorum. My Talking Tom, ben Tom bebeğinin mezarını şimdi gidip açacağım.
Onur, o mezar lanetlendi artık. Sakın o mezarı açma bak. O mezarı açarsan başın çok kötü belaya girer. Sen de lanetlenirsin.
Arkadaşlar mezarı açarsak biz de lanetlenirmişiz ama umurumda değil. O zaman gelin yola çıkalım ve My Talking Tom bebeğinin mezarını açalım. Evet arkadaşlar, şimdi My Talking Tom'un mezarını açma vakti. Gördüğünüz gibi aynı My Talking Tom oyununu oynadık ve şimdi My Talking Tom'un mezarını açacağız. O zaman gelin Tom'un mezarını açmaya başlayalım. Kameraman sen de benimle beraber gel. Arkadaşlar hatırlarsınız ki Tom'a bir tane mezar kazmıştık ve Tom'un size büyük mezarını da göstermiştim. Tom'un mezarı burada, kameraman bir çek. Evet arkadaşlar, Tom'un mezarını gördüğünüz gibi böyle bir şey yapmıştık. Bakın bu Tom'un mezarı. İşte My Talking Tom bunun içinde yatıyor arkadaşlar. Biz kürekle kazmıştık ve onu buraya gömmüştük, hatırlıyorsunuz ki. O videoyu izlemeyenler hemen o videoyu gitsin izlesin. Evet, şimdi Tom'un mezarını açma vakti. Kameraman biraz yaklaşsana. Arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane taş koymuşuz biz buraya arkadaşlar. Yani Tom buranın içinde yatıyor. Bakalım Talking Tom'u buradan çıkartabilecek miyiz? Kameraman sence ben biraz daha içini kazayım mı? Yoksa aç mı bekleyeyim mi biraz?
Kanka biraz bekle bence.
Bence canlana, canlanmış da olabilir mezarın içinde, bilmiyorum. Canlanmış mıdır sence?
Bekle kanka, zaten baksana toprak sanki üzerinden oynanmış gibi duruyor.
Bence açayım değil mi mezarı?
Yavaş yavaş aç kanka.
Kanka biraz böyle yaklaş, böyle mezara falan göster, beni falan göster. Kanka yaklaşayım mı biraz?
Kanka dikkatli falan aç.
Baksana bir mezara. Açayım mı sence? Bir elimi koyayım mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimi koyuyorum. Mezar çok derin. Bakın görüyor musunuz? Elimi koydum. Talking Tom buranın içinde yatıyor. Bu mezarın içinde yatıyor. O zaman siz şu anda videoyu beğendiyseniz, aşağı taraftan like attıysanız ben de ne yapıyorum? Mezarı kazmak zorundayım. Evet kameraman hazır mısın? Açayım mı mezarı?
Aç bence kanka ama çok yavaş aç.
Canlanmışsa ne yapacağız?
Kaçalım kanka.
Kaçalım değil mi? Hadi. Hadi arkadaşlar o zaman mezarı açıyoruz. Elimle mi açayım? Ya da şu taşla mı açayım arkadaşlar?
Kanka taşları önce çek.
Taşları şöyle açıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle taşları çektim. Gördüğünüz gibi. Şöyle taşları çekiyorum. Bir tane taş kaldı burada gördüğünüz gibi. Talking Tom'un mezar taşı o da. Şimdi kazıyorum şöyle. Kameraman yakından çek böyle. Bakalım Talking Tom. Ee, Tom nerede? Kameraman. Lan Tom nerede?
Oha.
Biz buraya gömmemiş miydik?
Buraya gömmüştük.
Ee, nerede bu? Arkadaşlar biz Tom'u buraya gördük ama Tom yok. Bir dakika. Aa, sesler geliyor, gel gel. Aa burada. Bak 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 bak. Bak. Ha.
Oha.
Oha, Talking Tom. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Canlanmış.
Oha. Bakın. Bakın bir dakika, bulduk bulduk bulduk. Talking Tom'u bulduk. Arkadaşlar mezarı hemen kazıyım. Gördüğünüz gibi Talking Tom. Bakın burada. Gözleri çeksene kameraman. Görüyor musunuz? Talking Tom'u mezardan çıkartıyorum arkadaşlar şöyle. Şöyle biraz daha kazıyım. Bak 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 bak. Çıkartıyorum mezardan. Aa arkadaşlar çok ağır. Ah ah. Kameraman bak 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 çek.
Oha.
Talking Tom'un kafasını çıkarttım arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi mezardan çıkartıyorum. Şöyle arkadaşlar çekiyorum. Hadi. Aa, aa. Evet. Talking Tom'u mezardan çıkardım arkadaşlar. Evet. Talking Tom'u sonunda mezardan çıkardık. İçi hep kum dolmuş arkadaşlar. Şöyle içini boşaltacağım. Bakın gördüğünüz gibi şöyle.
Şöyle içini boşaltıyorum arkadaşlar. Evet, Talking Tom'u mezardan çıkarttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi canlanmamış, canlanmamış, henüz bir şey olmamış. Arkadaşlar Talking Tom'u gördüğünüz gibi mezarından çıkarttım. Bakın şöyle çeksene bir kameraman, net bir çeker yerini, içini falan bir çek. Arkadaşlar içi hep kum dolmuş gördüğünüz gibi. Canlanmamış arkadaşlar henüz. Her yerine kum girmiş gördüğünüz gibi. Şöyle takıyorum. Arkadaşlar ben bunu tekrardan mezara gömeceğim. Arkadaşlar şimdi Tom'u tekrardan mezara gömeceğim. Ve tam bir hafta sonra bu mezarı açacağım. Bakalım Tom canlanmış mı? Videoları bekleyin. O yüzden Talking Tom'un mezarını açtım ya. Şimdi tekrardan mezara gömüyorum. Evet, tekrardan bu mezara gömüyorum arkadaşlar. Hatta kameraman sen gömsene.
Al kanka sen.
Arkadaşlar My Talking Tom'u mezara tekrardan gömdük. Şimdi üstüne de şöyle gördüğünüz bir toprak atıyoruz. Evet, toprağımızı da attık. Şöyle toprağını at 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 at, bir sürü toprak at üstüne. Evet, toprağı kapattık arkadaşlar. Talking Tom o mezarın altında. Taşlarını da koy kameraman. Evet, şöyle taşlarını da koyuyoruz. Şuraya da mezar taşını şöyle şöyle koyalım arkadaşlar. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, Talking Tom'un mezarı gördüğünüz gibi burası. Bir hafta on gün sonra bu mezarı açacağım. Bakalım Talking Tom canlanmış mı canlanmamış mı ona bakacağız. Bence arkadaşlar canlanmış olabilir. Bir hafta sonra My Talking Tom videosunda görüşmek üzere. Videoları kaçırmamak için kanala aşağıdan abone olun ve abone ol, abone ol butonu yanında bir bildirim işareti var. Bildirimleri mutlaka açın ve yorumlara herkes şu anda Tom yazsın. Son kez mezarını size şöyle gösteriyorum. Evet, burası mezarın başı arkadaşlar. Tom bu, to bu toprağın altında şu anda. Eğer arkadaşlar Tom hakkında daha fazla videoların gelmesi istiyorsanız, istiyorsanız like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.